Bunu 33 gün boyunca günde 3 kez yapın ve hayatınızda meydana gelen harikaları görün. Nikola Tesla bir keresinde şöyle demişti: 3, 6 ve 9'un ihtişamını bilseydiniz, o zaman evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Nikola Tesla'ya göre 3, 6 ve 9 sayıları ilahi sayılardır. Bu sayılar sayı sistemimizde ilahi olarak kodlanmıştır ve ilahi olanın niteliğini yansıtırlar. İlahi olanın niteliği nedir? Yok edilememesi. Bir dairenin 360 derece olduğu söylenir. 3 artı 6, 9'dur. Ve daireyi kaç kez bölerseniz bölün, her zaman 3 veya 6 veya 9 sayısını elde edersiniz. Bu 369 sayısını Abraham'ın 17 saniye kuralıyla birleştirmeniz gerekiyor. Abraham'a göre bu düşünceye 17 saniye kadar odaklanırsanız, o düşünce diğer düşünceleri, bu düşünceleri büyütmek için başka enerji formlarını çekmeye başlar ve tutabilirseniz çekim başlayacaktır. Bu 17 saniyenin gücüdür. Bunu 33 gün boyunca uygulamalısınız. Her sabah kalktığınızda 3 kez yazacaksınız ve yazarken duyguya odaklandığınızdan emin olun. Bu çok önemli ve bunu yazarken kendinizi hayal edin. Hayalinizdeki işte, hayalinizdeki ilişkide tezahür ettirdiğiniz her neyse hayal edin. Kendinizi o yere koymalısınız. Sabah 17 saniyelik 3 tur ve ardından dışarı çıkın ve tamamen gitmesine izin verin. Şimdi gizli kod 3'ü kullanıyorsunuz. 17 saniyelik sihri başlatmak için 3'ü kullanıyorsunuz. Gün boyunca tercihen öğle yemeği saatinde 6 kez yazın. O sırada yazarken enerjinin farklı olacağını hissedeceksiniz. Çünkü sabah enerjiyi zaten başlattınız. Hissedilen yere girmek çok önemlidir. O pozitif varlık özü duygu yeri. İşiniz bittikten sonra dışarı çıkın ve yatmadan önce bu ifadeyi yazmanızın son turu olacak. 9 kere yazacaksınız. Yine bu sefer duygu yerine girmek ve sonra çıkmak istiyorsunuz. Tercihen bunu yatmadan hemen önce yapın. Bu şekilde rüya durumunuza geçebilirsiniz. Oluşturduğunuz olumlu bir duygu ile uyku durumunuza girin. Böylece sabah gizli kod 3 ile tezahürünüzü başlatırsınız. Ve gün boyunca 6'yı kullanarak tezahürünüzü güçlendirirsiniz. Ve geceleri yatmadan önce gizli kod 9'u kullanarak tezahürünüzü tamamlarsınız. 3, 6 ve 9 tezahür enerjinize gömülecek. Ve bu hayalinizdeki yaşamı tezahür ettirme gücünüzü artıracak ve tezahür ettirmek istediğiniz her şeyin size çok daha hızlı, çok daha etkili, çok daha fazla evrenin ritmiyle uyumlu olmasını sağlayacak. Unutmayın, her gün 3, 6 ve 9'luk bir daireyi tamamlıyor.
Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Yapabiliyorsanız 33 gün boyunca 6'ya kadar veya 45 gün boyunca 9'a kadar yapın. Hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Ne kadar önemli olduğunuzu ve ne kadar potansiyele sahip olduğunuzu asla unutmayın.